Ne bileyim ya.
İşte traktör güzel de işlevi biraz yetersiz kalıyor sanırım, değil mi?
Tabii.
Şimdi ortadan girdim, baştan çıktın, şimdi ne yapıyorsun? Ortadakinin yanına giriyorsun. Doğru mu?
Tabii.
Gene en başın yan tarafına gireceksin.
Bir yandan.
Ama bak ne diyorum sana. Gerçek hayatta çiftçilikle uğraştığım için sağlam iş mi yapıyorsun abi? Traktörün çok heybetli görünüyor Hüseyin.
Abi şey var. Bir tane program vardı. Adam PUBG'nin programını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Araba parçalarını. Her neyse bu adam İngiltere çiftliği var. 3000 dönüm. Diyor işi bırakıyor. Bu diyor ki tamam diyor, ben çiftliği yöneteceğim. Bunun diyor televizyon programını yapacağım diyor. Adam şimdi hep Ferrari, McLaren işte olsun bu hep böyle profesyonel araba kullanıyor. Lamborghini, Bentley, Jaguar. Bunları parçalıyor yani adamın işi yok. Bir oradan bir tane yerel traktörcü bakıyor hep 80 model, 90 model traktörler.
He.
Traktör diyor böyle olmaz ki diyor.
Nasıl olacakmış?
Diyor bir tane aynı bunun gibi kocaman Lamborghini alıyor. Çok makara program abi. Amazon'da tavsiye ederim.
Bakarız bir ara. Görüntü ara sıra senin traktör bir ileri bir geri yaptı gene. İnternetten kaynaklı sanırım.
Tamam. Mazot bitiyor olabilir.
Kaç litre mazot var?
5.
İnternetten Hüseyin. Wi-Fi işareti göründü şu an benim televizyonda.
Hadi böyle ne bir traktör bulmamız lazım abi.
Evet, traktör işini çözmemiz lazım. Farları da yaktın, eyvallah. Hadi bakalım. Bu traktör JT'nin mi normal traktör mü Hüseyin?
GT'nin acaba?
Nasıl?
Traktör bu kadar kötü mü?
Yo, bu da iyi şu an ya. Çok şey değil.
Abi şimdi sana bırakıyorum.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam.
Makine sende. Ay.
Allah say daha iyi.
Nasıl?
Çok iyi ay daha iyisin.
Şimdi sen ne gösterdin onu yapıyoruz. Gerçek çiftçiden aldık dersimizi. Dur bakalım.
Ben izlemesi daha keyifli oluyor abi.
Sanki gerçek izliyormuşsun gibi değil mi?
Aynen.
Evet Hüseyin. Yakıtımız bitti. Hemen Zix'ten takviye yapalım.
Efendim abi.
Yakıtımız bitti diyorum Zix'ten.
Ya sen de abi aleykümselam. Allah buyur abi. Abi siz diferansiyel başka bir şekilde o direkt sertleşmez. Ya diferansiyel kilit devreye giriyor ya da EPS'de sorun var. Sen de. Başka şekilde ön Tamam, onun bir yerde kitap da var abi. Tamam.
Olabilir, olabilir abi. FPS işareti yazıyor mu? E, işareti mi? Ya, ya bir şey de benziyor şu an. Hemen tam bir yerden bir şey. Abi kesin bir yer yani. Çok enteresan bir soru.
Mustafa abi.
Efendim Hüseyin'im.
Ha, ses gelmedi de.
Ha yok sen müşteri aradı herhalde değil mi? Bir şey sıkıntı var diye ben şey yapmadım. Kimin neyi bozulmuş gene?
ATV vardı direkt.
Biraz yavaş oldu. Seninki kadar seri olmadı ama Hüseyin düzgün bir şekilde tarlayı sürmeye çalıştık Daykon. Aslında tam çıkmaya yakın.
Yaptık galiba.
Şunları da temizlese.
Abi kulaklığı çıkardım, kulağım yandı.
Evet çıkarttım belli. Yankı yaptı çünkü ses.
Abi o zaman yarın devam ederiz.
Aynen Hüseyin'im. Yarın bizde bu iş.
İyi akşamlar diliyorum.
Evet tarlada şey de atıyoruz. Spin de atıyoruz. <laughs> Eyvah hadi bakalım.
Bir dakika.
Çık bakalım da ne yapmışız görelim. Sen de mi spin atacaksın? Dorseyi çıkarsaydın keşke. Yapma. Belanı vermesin senin. Eyvah. Haydi.
Oldu mu?
Mahvettin ortalığı.
Finali güzel yaptık ama.
Aynen finali <laughs> güzel yaptın. Dur bakalım.
Aa, abi 103 bin almışız.
103 bin almışız. 10 bin yıldız.
61 kilometre yapmışız.
Sen benden fazla yapmışsın. Ben 56.6 kilometre yapmışım. 12 teslimatım.
Normalde 40 kilometre oynuyorduk.
Evet, 12 ya şey yapmışım ben de kargo teslimi. 14 görev bitirmişiz yalnız Hüseyin. Bu akşam iyi.
Yaptık mı o kadar da?
Evet, 14 görev bak. Mission completed diyor 14.
Oo.
Evet. Farkına var mı? 14 görev yapmışız. Tamam Daykom.
Abi görüşürüz. Yoksa sıçacağım ben böyle.
Görüşürüz. <laughs> Allah belanı vermesin bana. <laughs> Haydi bakalım be. Kayıttasın ibne. <laughs> Hadi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz abi, akşam.
Bunu güzelce bir editleyeceğim ben. Dur bakalım.
Osurukları sil.
Allah bilacını vermesin. Kapat moruk. Hadi görüşürüz.
Hadi akşamlar abi.